Başkanım hoş geldiniz.
Bulduk. Selamünaleyküm.
Nasılsınız? Aleykümselam.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Allah gayet. Merhaba efendim. Seçim süreci malum geliyor. Seçime hazırlıklı da oluyoruz. Hazırlıklıyız zaten. Ee, Türkiye'nin geldiği durum ortada.
Evet.
Ekonomik anlamda çok ciddi bir darboğazda. Bir mutsuzluk hakim. Geleceğe dair bir umutsuzluk hakim. Her alana sızmış bir siyasi anlayış var. Ee, yani hukuktan spora, sanattan artık aklınıza hangi mecra geliyorsa Türkiye'nin bir formata ihtiyacı var. Düzelmeye ihtiyacı var.
Aslında böyle otursun.
Bunu sağlamak adına çalışma, çaba ortaya koyacağız.
Güzel.
İnşallah başarılı oluruz.
Hoş geldiniz.
Ee, Birol Bey internet sorumlumuz, ee, Son Ayağı'nın haber müdürümüz,
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
gazetemizin haber müdürlerinden. Sağ olun.
Gayet iyi.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Oo, İyiyim.
Fatma Hanım, nasılsınız? Tamamen kendi etrafındakileri finansman sağlamak adına, onlara para akışı sağlamak adına bir sistem bu. Bu sistemin içerisinde işte küçük küçük payları siz, biz, o, bu belki alabiliyor ama pastanın büyük bölümünü bu yandaşlara aktarıyorlar. Bu ama hakkaniyetli bir duruş değil.
Şimdi şu ben şunu e, işte bir ayda kırk bin liraya basıyorsam ikinci ay elli bin lira <laughs> geliyor bana. Üçüncü ay elli beş bin lira geliyor. Yani dolar çıktıkça bu da çıkıyor.
Kağıdın maliyeti.
E, yani nasıl yapacağız bilmiyorum.
İşte bizde bir seka vardı. Kağıdı kendimiz üretiyorduk.
Ki o S K olayı.
Neredeyse bedava paraya biz bunları basabiliyorduk, yapabiliyorduk. Kağıt sorunumuz yoktu. E, kapattık sekayı. Bir sürü insanı işsiz bıraktık.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Yani siyasi atmosfer değişiyor. Değişimler de genelde Trabzon'dan başlıyor. Enteresan bir şekilde. Yani bizim buranın halkı farklı bir demek ki enerjisi var ki birçok Türkiye'deki hareketin başladığı nokta burası oluyor. E, dolayısıyla şu anda o başlamış vaziyette. Ama dün akşam da söyledim. E, muhtemelen bu ülkede bir karışıklık, kargaşa isteniyor. Çünkü kaos her zaman iktidarlara, güçlü olanlara yarar. Bu kaostan faydalanmak adına bir e, mantalite oluşacaktır. Ve bunu benim zannım da o şekilde ki Trabzon üzerinden başlatmak istiyorlar. Trabzon'un böyle özel bir durumu var. İşte bizim halkımız burada çok sağduyulu kalması lazım. Yani seçime kadar hakikaten hiçbir şekilde mevzuyu gerginliğe, kavgaya bir yere dökmeden seçim atmosferini, sandığı beklemek gerekiyor. Dün o çağrıyı yaptık e, ki önemli bulduğum bir çağrı. Çünkü burada bunu isteyecekler, tetiklemek isteyecekler. Burada başarırlarsa bütün Türkiye'ye yayılır. Trabzon'un böyle bir altyapısı var. İnşallah başarılı olamazlar diye umut ediyoruz.